Mezarlığı işaret eden kişilerin parmakları kurur. Ayakkabı çıkarıldığında ters dönerse ayakkabı sahibi tez zamanda ölür. Gece ölen kişinin üzerine sabaha kadar bıçak konulur. Başsağlığına gelen kişinin ayakkabıları ters çevrilmez. Öldürülen yılan suya atılınca suda kaybolursa yağmur yağar ve durmaz, seller olur. Bir kişinin önüne tavşan çıkması uğursuzluktur. Mümkünse gidilen yoldan geri dönmek gerekir. Ateşe tükürmek, sövmek, tırnak atmak ve su dökmek uğursuzluk getirir. Urganla komşunun evine girilmez. Aksi halde komşunun evinde kıtlık olur. Ocağın üstünü boş bırakmak uğursuzluk getirir. Lamba yakılmayan evin sahibinin mezarı da karanlık olur. Çocuğun bezleri yabani ağaca asılırsa çocuk yabani olur. Hamile kadın aşerdiği sırada neye bakarsa çocuk ona benzer. Gece ıslık çalmak uğursuzluk getirir. Akşam kapının önü süpürülmez. Değirmenden ilk gelen unla yapılan ilk ekmeği yiyen kişinin karısı ölür. Bir kişinin üzerinde dikiş dikilirse o kişinin kısmeti bağlanır. Kapının önünde oturan kişi iftiraya uğrar. Evden bir kişi gurbete gittiği zaman o gün ev süpürülmez, dışarıdan misafir alınmaz. Kadının yolda erkeğin önünü kesmesi uğursuzluktur. Bir erkek iki kadının arasından geçerse sözü geçmez. Yarım çay içen kadın dul kalır. Erkek çocuğunun saçını ilk kez amcası veya dayısı keser. Gelinin ayakkabısının altına ismi yazılan en kısa zamanda evlenir. Makası açık bırakanın hakkında düşmanları dedikodu yapar. Ateşin çıkardığı ses ateşi yakan kişi hakkında dedikodu yapıldığına işarettir.